Evet çocuklar, eğlence son hızıyla devam ediyor, durmuyor, biz de durmuyoruz. Peki ne yapıyoruz? Hemen altıncı sayfayı açıyoruz. Çünkü bu sayfada karşımızda çok ama çok eğlenceli bir etkinlik var. Ne yapacağız? Çocuklar bize karışık halde heceler vermişler. Bu hecelerden birkaçını seçip birleştireceğiz. Anlamlı bir kelime oluşturacağız. Nasıl mı? Bakın örneği birlikte inceleyelim. Mesela ilk örnekte bize hangi heceleri vermişler? Dikkatlice okuyalım. Ta, tim, sah, rih. Şimdi bunlardan anlamlı bir kelime oluşturmamız lazım. Hemen oluşturmuşlar zaten. Ne yapmışlar çocuklar? Timle sahı bir araya getirip birleştirelim. Timsah. Süper. Timsah kelimesini oluşturmuşlar zaten. Gelin diğer kalan hecelerle de biz bir kelime oluşturalım. Sonra da altındaki satıra yazalım. Hadi bakalım ne oluşacak acaba? Hecelerimiz ta ve rih. Ta, rih. Ta, rih. Yakaladınız çocuklar. Kelimemiz tarih. Tarih. Kesinlikle tarih kelimesi. Hadi gelin diğer etkinliğe geçelim. Bakın burada yine bize karışık halde birkaç tane hece vermişler. Birlikte ilk önce hecelerimizin hepsini okuyalım. Ç, ber, bah, ha. Hmm. Şimdi önce bir duracağız. Güzel. Derin bir nefes alacağız. Düşüneceğiz. Acaba bu bize verilen dört tane heceden hangilerini bir araya getirirsem anlamlı bir kelime oluşur? Dikkatlice bakalım. Ben bir şey buldum. Siz de buldunuz mu çocuklar? Mesela ilk hecemiz bah olsa arkasından ne gelir? Bah, ç, bah, ç ve kelimemiz oluştu bile. Bahçe, bahçe. Harikasınız çocuklar. Kelimeyi buldunuz bile. E bulduysak altına hemen yazacağız. Hadi bakalım çocuklar. Diğer heceler sizi bekliyor. Gidin, araştırın, okuyun, derin bir nefes alın, düşünün ve kelimeleri yazın.
Çocuklar, yine eğlenceli mi eğlenceli bir etkinlik bizi bekliyor. Çok sabırsızlanıyorum. Bir an önce başlayalım. Peki burada ne yapacağız? Çocuklar, burada şunu yapacağız. Bu kez bize karışık halde sesler vermişler. Biz bu sesleri bir düzene, bir sıraya koyacağız ve ortaya bir kelime çıkartacağız. Daha sonra ortaya çıkardığımız kelimeyle görselleri eşleştireceğiz. Nasıl yapacağız? Bir örnekle hemen açıklayayım size çocuklar. Mesela ilk seslerimize bir bakalım. H, I, L, A. Şimdi önce derin bir nefes alacağız. Sonra düşüneceğiz. Acaba bu sesleri birleştirip ortaya hangi kelime çıkabilir? Buldunuz çocuklar. Aferin size. Tabii ki kelimemiz halı. Harikasınız. Halı kelimesini oluşturdunuz. Şimdi bu halı kelimesini hemen size verilen satıra yazıyorsunuz. Ardından da halı ile görselini eşleştiriyorsunuz. İşte bu kadar. Harikasınız. Şimdi diğer sesler sizi bekliyor çocuklar. Hadi bakalım. Bir an önce sesleri bir sıraya koyun, kelimeyi oluşturun ve görselle eşleştirin. Evet çocuklar, eğlenmeye devam ediyoruz. Ne mi yapıyoruz? Açıyoruz yedinci sayfamızı. Çünkü bu sayfada yine çok eğlenceli bir etkinlik bizi bekliyor. Ne mi yapacağız? Çocuklar, bize verilen kelimeleri karışık halde vermişler. Bunları bir sıraya dizeceğiz ve anlamlı bir cümle oluşturacağız. Bunu nasıl yapacağız? Hemen örneği birlikte inceleyelim çocuklar. Mesela bize hangi kelimeleri vermişler? Yedi, yedi. Hurma, hurma. Hindi, hindi. Kelimelerimiz neler? Yedi, hurma, hindi. He. Bakın bunları nasıl bir düzene koymuşlar ve nasıl bir cümle oluşturmuşlar. Hindi, hurma, yedi. Ve cümlemizin sonuna nokta koyuyoruz. Gördüğünüz gibi çocuklar, karışık halde verilen kelimeleri düzgünce sıralıyoruz ve ardından da cümlemizi oluşturuyoruz. Gelin isterseniz ikinci etkinliği birlikte yapalım. Bakalım kelimelerimiz neler? Hülya, hülya. Aldı, aldı. He, di, Ye, hediye. Ha, çok güzel. Şimdi kelimelerimizi tekrar bir gözden geçirelim. Hülya, aldı, hediye. Hmm, önce ne yapacağız? Derin bir nefes alacağız. Ardından düşüneceğiz ve cümlemizi oluşturacağız. Hadi bakalım çocuklar, cümlemiz gelsin. Evet, geldi. Doğru bildiniz çocuklar. Cümlemiz Hülya hediye aldı. Harikasınız. Şimdi sonuna nokta koyabilirsiniz. Evet çocuklar, anlaşıldığına göre diğer kelimeler sizi bekliyor. Şöyle çok güzel cümleler oluşturun bakalım. Çocuklar, şimdi de şöyle eğlenceli bir tekerleme okumaya ne dersiniz? Hadi bakalım, gelsin tekerlememiz. Nohut ektim bahçeye. Muhtaç olmam hiç kimseye. Muhtar haber göndermiş. Hesapta nohut yoktu demiş. Çocuklar, harika okudunuz. Şimdi bu tekerlemeyi birkaç defa daha okuyup ezberleyebilirsiniz. Ardından da arkadaşlarınıza söyleyebilirsiniz. Tebrikler çocuklar. Yüzdük, yüzdük, sonuna geldik. Sayfa sekizdeyiz. Bu sayfada bizi harika bir metin bekliyor. Hadi gelin çocuklar, bir an önce metnimizi okumaya başlayalım. Metnimizin başlığı Palyaço. Halam bize geldi. Bana hediye getirdi. Halamı öptüm. Teşekkür ettim. Hediye paketini açtım. İçinden ne çıktı dersiniz? Minik bir palyaço çıktı. Palyaçonun giysisi rengarenkti. Üstelik konuşuyordu. Günaydın diyordu. Hop hop hopluyordu. Çocuklar, harika okudunuz. Şimdi lütfen bu metni birkaç defa daha okuyun.
Tebrikler çocuklar. Kendinizi alkışlayabilirsiniz. Hep birlikte sesini başarıyla öğrendik. Pekala, işimiz bitti mi? Eğlence bitti mi? Hayır çocuklar, eğlence devam edecek. Ama nerede? Ev çalışmalarım kitabınızda. Hadi bakalım çocuklar, ev çalışmalarım kitabınızdan sesiyle ilgili etkinliklerinizi yapabilirsiniz.